8B. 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 8B.
Muhammed sen niye öyle tutuyorsun? Belki düdük çalmayacak. Olsun. Belki avantajla bırakacak, gol olacak. Poşetin içinde.
8E ile 8D.
Hocam bence B yener.
8B ile 8E arasındaki maça hoş geldiniz sayın seyirciler.
Muhammed bir daha düdük çalmadan oynama. Devam et sen oyna.
Enes vurdu, out.
Tamam tamam, daha yavaş, çok güzel.
Organizasyon güzel ama sonuçsuz kaldı. Kaleci Barış. 8E maçının kahramanı. Penaltı kurtarmıştı. Evet, müthiş bir maç izlemeye davet ediyorum size. Evet, out kullanıldı. Özcan indirdi. Evet, hakem serbest vuruş dedi. Evet, Özcan'ın eline çarptı top. Tam çizgi yayın üstünden bir 10 santim geride. Hakem serbest vuruş dedi. Topun başında Alper. Sert şutları var. Evet, barajı kurduruyor. Kaleci çok dikkatli, defans dikkatli. Alper vurdu. Barajda dönen top. Korner, korner, korner. Evet, 8B atak üstüne atak. Enes. Enes topu kazandı. Muhammed Ali vurdu. Defansta, defansın bel kemiği. Ramos diyorlar ona. Efe. Evet, kaleci Barış oyunu başlatacak.
Toplar oraya gelecek. Oraya gelecek.
Avut kullanıyor.
Muhammed çok fazla gelme. Forvet gelme.
Evet. Kullandı.
Sakin Enes, devam et.
Enes. Enes topu sürer. Sürdü de. Evet.
Kadir sen kullan taşları sen.
Evet, orada taç.
Enes. Enes. Kadir kullan.
Evet.
Neyse oyna.
Evet, yan taraftan Yılmaz hocamız takımını tetikliyor.
Sen kafa vurabiliyorsun. Enes vuramıyor.
Muhammed Ali topu aldı. Baktı etrafına. Vuruşları var. İçe bir vuruş ama Barış. Kaleci Barış hemen ileri oynadı.
Devam et Özcan.
Özcan.
Özcan'da.
Özcan vurdu.
Özcan vurdu.
Bedirhan. Allah ne verdiyse dedi. Topun önüne atladı. Evet, Efe.
Tokatlı'nın gücü adına.
Tamam tamam. Enes.
Evet.
Tamam beyler sakin.
Efe faul yaptı.
Tamam oğlum. Kadir.
Tokatlı'nın gücü adına.
Biraz tansiyon yükseldi. Yan tarafta da heyecan büyük ölçüde. Evet. Barajı kurduruyor Barış. Topun başında Muhammed Ali.
Taşları Kadir kullansın. Sen kafa atarsın. Oyna işte Kadir.
İçeri bakıyor. Muhammed Ali sert şutları var.
Enes yaklaş. Enes yaklaş.
Bir organizasyon nereyle vurdu. Top taç.
Taca çıktı.
Özcan.
Ömer. Orada kal.
Evet, ileriye. İleriye.
Taş taş.
Evet. Orada bir anlaşmazlık oldu. Enes eline aldı topu ve hakem 8B için el vuruş dedi. Topu çekti Enes. Topu aldı, yine kazandı. Bugün çok istekli.
Kadir yardıma gel.
8E'de dışarıya çıkarttı. Muhammed Ali bıraktı. Kadir. Kadir çalımını attı. Orada kazanan Muhammed Ali. Muhammed Ali ve gol!
Top ağlarda.
8'e. 8'e maçı başında golü buldu Muhammed Ali ile. Evet, sevincini görüyorsunuz. Muhammed. Kısaca Mami diyorlar ona.
Ömer şut çektirme Ömer.
Lan
Beyler 0-0 0-0.
Yanıma gelsin.
Dövelim mi hocam? Futbol gelmez öyle şeylere.
Evet.
Bas bas.
Evet, Alper. Alper orada taç dedi. Evet, kameraya çarptı ama olsun.
Evet işte böyle. Boşta adam kalmayacak.
Alper. Alper uzun attı. Evet.
Sakin. Ömer vurmasın.
Evet.
Ömer patlat. Aferin oğlum.
Uzun bir top. Barış. Barış ileri attı. Özcan. Özcan eliyle dokunur gibi yaptı ama olmadı.
Dikkat et.
Enes. Enes topu aldı.
yok ya ama Efe Arda şu an oynuyor.
Sakin sakin.
Bu maç oynayamıyor.
Bomboş Muhammed bomboş.
Çocuğun ismi neydi?
Aferin Kadir.
Davut hocam.
Davut. Davut topu kaptırdı.
İşte böyle daha sakin.
Kadir. Kadir çalımını attı.
Allah'ına kurban oyna. Aferin Kadir.
Evet. Orada taç. Alper. Uzun taç atacak.
Muhammed, Muhammed gelmez gelmez.
Uzun taç atacak.
Uyanık ol. Aralarına karış.
Evet. İçerisi karışık.
Bırak.
Evet. Arka tarafta. İlerideki çocukun ismi neydi?
Şu Galatasaray'da.
Evet.
Ömer hocam.
Ömer bizde yeşilli.
Yiğit hocam şu mu?
Yiğit şu.
Yiğit. Ömer.
PSG'li olan.
Şey hocam, Mehmet Efe hocam.
Efe. Efe topu aldı. Alper. Tekrar Efe. Efe çalımını attı.
5.
Efe. Efe geri pas attı. Müthiş. Orada karambol. Karambol. Efe topu bırakmıyor. Evet.
Nisa.
Evet. İçeriye dolduracak yine Alper. Korner gibi kullanıyor.
Bana
Efe de geldi.
Efe gece vur.
Evet. Direkt avuta gitti. Direkt avuta gitti.
Gol hocam ama şey taştan gol.
Evet. Direkt avuta gitti.
Evet. Evet. Kameraya top gelir gibi oldu ama. Evet, Kadir. Maçın yıldızı şu ana kadar saçlarını düzeltiyor.
Öyle olmaz futbolda.
Kadir.
Geç Enes, geç Enes. Yakından top almayın, karambol oluşturun.
Evet, o da uzun bir taç atışı kullanacak. Kadir attı. Efe. Efe orada Ramos gibi.
Aferin Enes, özür dile, özür dile. Hadi, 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 hadi. Beyler 0-0.
Evet, burada yorumcularımızdan
Alper'e yakın. Önünde dur.
şey de var. Metehan Tuğ da yanımızda. Mehmet de var. Mehmet Bey.
Buna emanet edin.
Mehmet Bey, maç şu ana kadar nasıl gidiyor?
Çok güzel hocam.
Evet.
8B'nin beraberliği yakalaması için hocam gol bulması lazım.
Enes, kalenin içine git.
Evet.
Gol olursa sen
Şimdi Efe uzun bir kullandı. Evet, orada karambol Efe. Efe alamadı topu. Orada faul yaptı. Hakem de bunu gördü. Enes. Evet, Yiğit.
Alper.
Alper.
Yiğit.
Yiğit aldı topu. Enes bırakmadı. Evet, ikili mücadele dozu yüksek bir maç. İki takım da maçı kazanmak istiyor. Şu anda 8B 1-0 geride. Enes uzun attı. Efe sektirdi. Kaleci Barış.
Buraya kadar gelecek.
Evet. Kaplumbağa gibi atladı oraya. Ve yine ileri uzun attı. Efe indirdi. Kadir. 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 Bedirhan. Bedirhan bırakmadı. Efe. Efe'ye gelmeden Alper. Alper'den sekti Enes. Orada Bedirhan topu bırakmadı. Ve Yiğit kazandı. Yiğit Ömer'den geçemedi. Orada ikili pas. Mami. Mami. Mami çalımını attı. Efe dur dedi. Sen nereye gidiyorsun dedi. Yine Efe orada mücadeleyi bırakmıyor. Enes. Enes. Enes ileri attı. Kaleci Barış. Panter Barış. İleri attı. Enes yine topu bırakmadı. Bu sefer Efe'den top dışarı çıktı. 8E taçla oyuna devam edecek. Kadir. Kadir uzun kullandı. Alper. Alper riske girmedi. Tacı topu korner attı.
Zaten kafa yok. Kapan yok.
Evet, bir korner atışı izleyeceğiz. İçerisi karışık. Barış defansı uyarıyor ve topu alıyor. Oyunu hemen kurdu.
Sakin, sakin, sakin.
Yiğit'in koşu yoluna, ancak orada defansta müdahale geldi. Bedirhan. Tekrar Yiğit oynuyor. Bedirhan, Enes. Enes topu aldı. Enes çalımını attı derken oraya yine Bedirhan girdi. Yiğit bıraktı Alper. Alper vurdu, defans. Kadir, Efe. Efe, Efe.
Hocam VAR'a gidelim diyorlar.
Faul ver hocam, faul ver hocam.
VAR'a gider mi hocam? Enes'le kontratağa çıktı. 8E çizgide topu tuttu. Enes vurdu. Gol yakaladı.
Muazzam bir gol hocam.
Gol yakaladı.
8B yıkıldı hocam.
8E diyor ki taraftar VAR'a gidelim diyor. VAR'a gidilecek bir pozisyon var mı diyor. Efe yerde kalmıştı. Hakem yok dedi. Devam edin dedi.
Hocam gol oldu mu?
2-0. Maviler 2-0 yaptı.
8E.
Hocam oradan nasıl sapladılar ya?
Yiğit. Evet. Alper kaldırdı.
Efe
İçerisi karışık. Yiğit. Yiğit dönen topa vurdu ama Kadir.
etkili bir atak geliyor hocam.
Mami Bedirhan topu kesti. Alper. Alper. Ve bir korner daha kazandırıyor takımına. Enes'in müdahalesi. Evet.
Oo.
Bedirhan. Bedirhan ters ayağıyla vurdu.
Ya iyi bir vuruş gelmiyor.
Taç kullanacak maviler.
Mehmet Efe yalan konuşuyor hocam.
Tabi biraz önceki pozisyon mutlaka konuşulacak.
Bekle Kadir, Enes'i bekle.
Konuşulur. Yorumcular bakalım bu maç hakkında neler diyecek. Çünkü devamında gol geldi. Maçın gidişatını etki edecek bir pozisyon. Evet, geri pas kafayla ve Barış. Barış topu uzun oynadı ama ileride kim var? Hiç kimse yok. Kadir. Kadir. Evet, taç.
Yok hayır bir şey yok.
Mavinin bizim diyor. Enes.
Kadir. Kadir. Kadir uzun bir taç kullanacak.
İşte bak nasıl taktik.
Evet, Enes. Enes. Enes solu çekti. Muhammed Ali. Enes Bedirhan girdi araya. Ömer. Ömer çalımını attı yine Bedirhan'dan bir müdahale. Yiğit.
Yiğit.
Yiğit. Yiğit her şeyi geçti ama defansı geçemedi. Orada basketbol potasının direğine de çalım attı o da. Bir korner vuruşu daha. Yiğit açtı. Direkt out taç. Dışarı gitti. Evet, yorumcumuz Mehmet diyor ki hocam kaleci olmasa gol olurdu. Evet, yine bir taç atışı Bedirhan müdahalesi. Evet. Mami. Mami çekti. Mami vurdu. Kaleci Barış. Defansın da müdahalesiyle top yumuşadı. Evet, orada kontratak. Efe. Yiğit. Çalım denedi. Yiğit. Yiğit gidiyor.
Yiğit. Yiğit. Efe. Efe uzun oynadı. Korner. Hakem korneri verdi. Hakem korner dedi.
İleride çalmada sıkıntı yaşıyorlar.
Eldiven niye almadı hocam o? Kaleci eldiven almadı.
Yağız geri çıkın. Oğlum geri çıkın. Evet, korner atışı hazırlıkları başladı. Efe. Efe. Efe Enes girdi araya. Evet. Enes. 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 3 yaptı. 3 yaptı. Büyük bir sevinç var.
8-5 şoklu hocam.
Evet, 8-5 şokta diyor taraftar.
Resmen yıkıldı.
Ama belli zaten 8'lerin alacağını.
Evet, orada bir değişiklik var. Kaleci değişti. Kale Efe geçti.
Barış'la gol bulmaya çalışacaklar.
Hocam.
Evet, korner. Evet, hakem penaltıyı verdi. Hakem penaltıyı verdi.
Hadi Barış hadi.
Tereddütsüz verdi hem de. Evet.
Fener ne alaka şimdi ya?
Oo.
Kim yendi? Attı mı gol?
Evet, maç 3-1 oldu. Barış'ın penaltı golüyle maç 3-1'e geldi.
Hadi Barış.
Evet.
Anla hocam ya.
Finalist mi oynayacaksınız? Ne zaman?
Hocam madalya yarın
Yarın.
bunlar yener.
Yenenle mi?
Genel hocam.
Hocam madalyalar ne zaman dağıtılacak?
Bunu Barış İsmail hocanıza sorun. Evet. Şu anda bir duraklama oldu. Evet. Sakat sakat oynayacak. Tsubasa Efe. Sahalara tekrar geri döndü. Maç 3-1 oldu penaltı golüyle. 8B biraz umutlandı. Efe zorlanıyor yürümekte. Yiğit. Alper. Evet, orada bir anlaşmazlık oldu. Alper. Alper çalımını attı. Barış'a. Barış'a. Barış oradan Yiğit'e. Yiğit. Yiğit geri çıkarttı.
Güzel çıkarttı. Güzel çıkarttı.
Alper. Evet, Davut. Davut orada Alper'le oynadı. Alper, Ömer. Ömer araya girdi. Davut. Davut. Ömer. Ömer. Ömer çalımını attı. Ömer. Ömer vurdu. Davut. Efe eline aldı. Zor da olsa aldı. Ve ileriye attı. Kadir. Enes. Enes.
Gir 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 gir.
Az farklı dışarıda.
İsmail Hocam.
Mehmet Ali nerede?
Evet, bir oyuncu değişikliği daha geldi. Efe devam edemiyor. Tsubasa Efe yerini Icardi Yunus'a bıraktı.
Adam yok hocam.
Yunus girdi.
Yunus mu girdi?
Evet. Efe ileriye attı. Enes. Muhammed Ali. Evet. Orada Enes.
Hocam mı?
Enes bıraktı. Yiğit. İleri Ömer. Ömer. Bayara girdi Yiğit.
Oha tutuyorlar hocam ya.
Yiğit. Ömer. Enes. Yunus. Yiğit. Barış. Barış. Barış vurdu. Top az farklı dışarıda.
Gel gel. Gel. Oraya cebinde çıkart bunları. Ben gideceğim hemen hadi. Gireceğim gireceğim.
Enes. Enes ileri attı. Barış. Barış. Alper.
Yiğit'e doğru. Yiğit çalımını attı Bedirhan. Bedirhan bırakmaz o topu. Barış. Barış vurdu. Top az farklı dışarıda. Out. Uzaktan şutlarla gol aramaya devam ediyor. 8B. Şimdi 8E'den Enes topu ileri attı. Diğer kaleciye kadar giden bir top. Efe zor da olsa topu aldı. Ve karpuz sallar gibi topu ileri salladı. Enes. Enes topu aldı. Bir çalım. İkinci çalım derken Yunus. Oyuna yeni giren Yunus. Enerjisi yüksek. Topu da almak istiyor. Hem topu hem Enes'i bırakmıyor. Evet, topu da müdahale etti. Yiğit. Alper'de kal top. Alper. Alper topu tuttu. Barış. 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 İkili pas. Araya giren Enes. Davut. Evet, Muhammed Ali. Taç. Orada taç. Barış. Barış uzun bir taç atacak ileriye doğru.
Hadi. Enes, Enes.
Evet, attı ama Kadir bir müdahale daha. Evet, Barış.
Lan Mehmet Ali girsin.
Evet, uzun bir taç atışı daha gelecek. İlk yarının son dakikalarında bakalım nasıl bir pozisyon olacak. Direkt out'a gitti yine orada Barış. Bir dokunsa golle burun buruna kalacaktı. Ama bırakın burnunu, ayağını bile uzatamadı.
Ömer ortada bekle top.
Evet, yine bir out atışıyla oyun başlayacak. Kaleci Ömer'le oynadı. Barış.
Haydi Barış.
Barış kaleden çıkınca maça takımını ortak etti neredeyse.
Hocam böyle temaslar olacak yani. Sağ.
Evet.
Beton sağ.
Maçın başında demiştik. Mücadele gücü yüksek olan bir maç. Gergin bir maç. İki takım da istiyor. Yenen takım finalde 8C'nin rakibi olacak. Yunus. Yunus müdahale etti. Barış. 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 Çok kötü vurdu. Dağlara taşlara. 5 kale koysanız yine topu kaleye tutmayacak. O şekilde arkadaşlar. Sayın seyirciler. Yine bir out atışıyla başlıyor. Kaleci bu sefer kısa mı oynayacak? Evet. Uzun oynadı. Ayağın dışıyla değişik bir vuruş. Kadir sol ayağıyla vurdu. Barış. Barış'tan sekti. Muhammed Ali. Muhammed Ali ileri geri çevirdi. Orada Barış. Barış attı. Alper. Alper. Geçemedi o sarı çocuktan.
Şeyler.
Üzeyir bırakmadı. Enes. Enes. Enes kısa pas. Muhammed Ali. Yiğit. Orada Barış. Barış gelişini güzel bir vuruş. 8E'de kaldı top. Muhammed Ali yine. Muhammed Ali çekti. Vuruşları var. Vurdu da Barış. Barış. Davut ileri attı. Kadir. Kadir. Topu tuttu. Değişik akrobasik hareketler yaptı ama olmadı. Ömer'in klas çalımlarından bir tanesini izledik. Enes. Enes. Kısaca ona Neymar diyorlar. Orada korner aldı takımın adına. Biraz nefes aldırdı. Çünkü bu aralar bu dakikalarda 8 ve baskı kurmuştu. 8'e bir korner atışı kullandı. Kaleci ön direkte çift vuruş. Evet, orada Enes vurdu. Kadir topu çizgi tutamadı. Kadir çok sinirli. Evet, Yiğit. Uzun atacağım dedi. Takımı kaptanı Alper. Geçen maçın yıldızı Alper.
Alper. Alper.
Alper arkaya geç dedi. İçeri atacak. Yarı korner atışı. Orada Özcan. Özcan.
Özcan, İsot.
Evet, Özcan İsot vurdu. Yiğit gelişi güzel bir vuruş. Kadir defansta kısa pasta çıktı Enes. Bedirhan. Bedirhan vurdu. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu 8'e 3. 8B 1. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle.